Olamadığımız için yapamadık.
Tamam tamam.
Bu kapsamda yönetim olarak bayram geliyor, bir araya gelelim dedik, toplandık. Ee, bu güzel akşamda tabii bizim Gölyakamızın yeni seçilen belediye başkanımız Muzaffer Coşkun başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ee, burada misafirimiz oldu. Bundan sonra da zaten her yıl yapacağımız iftarlarımızda var olacaktır. Şimdiye kadar da desteklerini alıyorduk. Ee, bu kapsamda hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hem meclis üyeleri hem de diğer arkadaşlarımız hoş geldiniz. Vaktinizi fazla almamak adına yeni başkanımızdan sözü veriyorum inşallah. Buyurun başkanım, tekrar hayırlı olsun.
Ve inşallah çok güzel şeyler yapmak için yola çıktık. Ekibin tamamı burada yok. Ama e, hepsi iyi insanlar, çalışkan insanlar. Allah'ın izniyle güzel şeyler yapacağız. Burada tanımadığım hemen hemen hiç kimse yok. Beni davet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Mustafa abi, söyleyeceğiniz şey varsa Zeki abi veya Tahsin abi.
Yok, ben değil.
Burası şey.
Ben bunu
Mustafa abi buyur Zeki.
Bizim görüşte Milliyetçi Hareket Partisi üç hilal dalgalandıracağı için ilk kez oldu yanlış hatırlamıyorsam ve bundan sonra da devamını diliyorum. Başkana da söyledim. Biz de buradan, İstanbul'dan ne katkı yapabilirsek, elimize ne gelirse yapmaya çalışacağız ve bu iktidarımızın sürmesini sağlamak adına şahsen de ne elimizden gelirse yapacağımızı sizlere burada beyan ediyorum. Ben aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi İl Disiplin Kurulu üyesiyim. Orada da görevim devam etmekte. Biliyorsunuz iki bin on dörtte bir meclis üyesi adaylığımız oldu. Kazanamadık. Ve o açıdan bir kez daha Gölyaka'da Milliyetçi Hareket Partisi iktidar olduğu için çok mutlu olduğumu tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Başkanıma da başarılar diliyorum.
Bir dahaki dönem Boğaziçi Belediye Başkanı.
Yok estağfurullah. Biz Düzce'de siyaset yapmayacağız burada.
Belediye Başkanımız olarak Muzaffer kardeşimiz de belediye başkanı seçildi. İlk iftarımız oldu. Bir hafta olmasa da bile sağ olsun bizi kırmadı, geldi. İnşallah şimdiden sonraki bayrağı çok iyi ilerlere taşıyacağından eminim. Çok başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. Hepinize teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, bu dönem Allah nasip etti. Sayın Başkanım Muzaffer Coşkun Başkanımın ekibinde meclis olarak e, Gölyaka'ma, baba ocağı ata toprağına hizmet etme fırsatımız oldu. İnşallah layıkıyla yapmamız gereken ne varsa en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Tekrar hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Başarıya ulaştık ve en iyi şekilde köyümüzü, Gölyakamızı, Düzce'mizi temsil edeceğiz. Bizi burada ağırladığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Bundan sonra desteğim olacak size diyor.
İlk defa oluyor başkan. Kerim. Yeni başkan oldu adam. Köyde biz beraberdik yirmi gün biliyor.
Tamam yeğenim sen.
Oğluyum ben.
Ha o da sen misin?
Oğlum sen
Ha, sen ben
Devam şimdi.
Zeytinburnu'nda oturuyorum. Üniversite mezunuyum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin destekçisiyim. Ya başarılar diliyorum hepsine zaten. Gölyaka için elimden geleceğini herkesin yapacağına inanıyorum ben. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Başkanıma zaten tanıyoruz. Hayırlı olsun. Ekibine de teşekkür ederim. Bize de kırmadığınız geldiğiniz için teşekkür ederim tekrar.
Vallahi geldiğiniz için bizi de çok memnun ettiniz. İnşallah devamını bekliyoruz inşallah. Hadi başarılar diyorum inşallah.
Bu kadar. Devam edeceğiz seninle.
Ali, e, Kerim şey, ablası ne oluyor?
Başkanım tekrar yine hoş geldiniz. <laughs> Çok şeyler gerek yok yani Adem yani bizim kardeşimiz zaten. Başkanım hayırlı olsun yani bizim köyden birinin çıkması tekrar bir daha yani bizi memnun etti. Yani artık kendi bir şeyimiz gibi. Ya başkanım şimdi ilk seçim, ikinci seçimde inşallah daha iyi olur. Hizmet yaparsınız daha iyi olur yani.
İnşallah.
İnşallah. Başarılar dilerim başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam bu göl ormanında göl vardı, turizm ormanı. Burası ne olacak yani bu bir şeyiniz var mı yani?
Sonraki işte.
Oğlum sen de emlakçılığa başla.
Komple tanıyorum ben sizi. Zeytinburnu'nda oturuyorum. Tekrar tebrik ederim. Yolunuz açık olsun. Başarılar dilerim tüm ekibinize. Yolunuz devam olsun.
Büyük ortamlarda buluşuruz.
İnşallah.
Tahsin abiyi çok severim.
Sayın Başkanımın başkanımla bir dönem İmam Hatip'te beraber okuduk. Aynı sınıf. Peygamber Efendimizin yolundan, izinden gidebilmeyi ve aynı